Evet arkadaşlar, bugün de bir lazer inceleyeceğiz. Algolaser arkadaşlar. Algo Lazer'in Alpha modeli 22 wattlık. Hemen bu lazeri inceleyelim. Evet, lazer güzel bir kutuda geliyor. Aslında bunda bir kutu daha var. Bir kutu içerisinde bu kutu geliyor. O kutuyu çıkarttım. Direkt bu kutuyla başlıyoruz. Hemen ben de şu an karşınızda her şeyle ilk defa kutuyu açıyorum arkadaşlar. Şöyle bir plaka gelmiş ve user manual, bunlar da içerisindeki bazı parçalar. Şöyle bir parça ve ikinci parça. İki parça halinde. Hemen çıkaralım neler var. Saç kullanmışlar bayağı. Saç kullanmışlar. Güzel de bir olay. Evet, bunu şimdi toparlayacağız arkadaşlar. Kılavuzu mutlaka bizim için, her Türk için en önemli şey kullanım kılavuzu. Hemen kullanım kılavuzuna bakalım.
Sen de kap evine 3D yazıcı, belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tablaya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi.
Evet, açtık, kurduk, denedik. Yaklaşık bir aydan beri bende makina. Her şeyiyle inceledim arkadaşlar. Havasını, lazer kesimini, her şeyi inceledim. Şimdi bu videoda nasıl kurulur gibi bir şey göstermeyeceğim. Zaten kurulumları bunların gayet basit. Şimdi şöyle arkadaşlar, bununla bana çok soru geliyor. Hocam bununla para kazanabilir miyiz? Bunu aldığımızda biz para kazanabilir miyiz? Evet, para kazanabilirsiniz. Ama bir parantez açmak lazım. Olan her şeyi değil de farklı bir şeyler yapıp satmak lazım arkadaşlar. Farklı bir şeyler yapıp sattıktan sonra bununla para kazanabilirsiniz. Mesela ben burada denedim. Bakın arkadaşlar, deri kesiyor. Evet, bu makine gayet başarılı bir şekilde, gayet kolay bir şekilde deri kesebiliyor. Her türlü deriyi, kalın deriyi, yumuşak deriyi, hafif deriyi hem kesebiliyor hem de üzerine işleyebiliyor. Şöyle bir müşterim getirdi. Sağ olsun, bana hediye olarak getirmiş. Bakın, bir deri cüzdan veya kredi kartlık diyebiliriz buna. Bunu alıyorlar, bununla kesiyor, dikiyor ve bunun üzerine kendi logosunu kazıyor veya kişiye özel, isminize özel bir yazı yazıyor. Yine aynı lazerle satışını yapıyor. Evet, bundan para kazanılabilir mi? Özel, kişiye özel ve gerçek deri. Yani o sağda solda gördüğünüz böyle Winnex'ler bilmem neler değil. Gerçek deriden yapıyor. Özel, kişiye özel yaptığı için de rahatlıkla satabilir. Sadece cüzdan değil. Cüzdan haricinde farklı şeyler de yapılabilir bunun. Yani sadece cüzdan değil, daha büyük cüzdanlar, çantalar, çanta bile yapan müşterim var. Evet, çanta bile yapan müşterim var. Özel olarak yapıyor.
Evet, dediğin gibi yani derileri rahat kesiyor bu makina. Derilerle ilgili her türlü para kazanabilirsiniz. İkinci olarak arkadaşlar şöyle kartonları kesip, bakın farklı farklı kartonları kesip birbirine yapıştırıyoruz. Şu şekilde ilginç bir figür meydana geliyor. Bunu da dekor olarak rahatlıkla satabilir. Şunu söyleyeceğim, daha birkaç şey daha göstereceğim. Rahatlıkla bunlarla para kazanılabilir. Neler kesiyor, neler kesmiyor. Arkadaşlar 22 watt'tır bu lazer. Gerçekten güçlü bir lazer. Bayağı çok şeyi kesiyor arkadaşlar. Göstereceğim onları da. Mesela şöyle şu 2.7 milim görmüş olduğunuz MDF, tek taraflı MDF'ler arkadaşlar. 2.7 milim kalınlığında. Bunları 250 hızda kesti arkadaşlar. 250 hızda. Daha önce 20 wattlıkları izlediğimiz 20 wattlıklar 100 hızda kesiyordu. Bu 250 hızda bir pasta, yani bir kere de kesti arkadaşlar. Bunun gibi şeyler yapabilirsiniz. Bu nedir arkadaşlar mesela? Dekoratif olarak bir zürafa çıkıyor. Bu tarzda işleri de yapabilirsiniz. Aynı şekilde aynı arkadaşlar şöyle göstermek gerekirse şöyle bir bayan. Şuradan mı belli oluyor? Evet, bir bayan duvara koyduğunuz zaman çok güzel bir dekor oluyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu tek taraflı MDF'leri rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunların plakası, komple plakası 250 lira, 260 lira gibi bir rakamı var. Bunlardan ilginç olmayan, herkeste olmayan farklı ürünleri yapıp satabilirsiniz. Bundan rahatlıkla para kazanabilirsiniz. Şöyle uçak yaptık. Bunlar 3 milim huj arkadaşlar. 400-500 hızda huju rahatlıkla kesiyor arkadaşlar. Bu hujlarla da uçaklar veya farklı böyle bir sürü internette araştırırsanız bir sürü formatları var. Bu formatları alıp kesip satabilirsiniz. Evet, bir başka ürüne gelmek gerekir arkadaşlar. Şöyle bakın elimde. Bunlar arkadaşlar kaşe kauçuğu diye geçiyor arkadaşlar şunlar. Bununla rahatlıkla kaşe yapabiliyorsunuz. Ben birkaç tane denemelik yaptım. Gayet de başarılı oldu. Hatta üst tarafında 3 boyutlu yazıcıdan yaptım. Kaşe ürettim. Evet, kaşe de üretebilirsiniz. Kesinlikle rahatlıkla, çok da basit, çok da hızlı kesiyor, çok da hızlı işlem yapıyor. Ben bunu arkadaşlar 2500 hızda mı 3000 hızda mı ne işlemini yaptırdım. İşlemi gayet başarılı yapıyor, gayet düzgün yapıyor. Bir tek pis bir kokusu var. Evet, çok pis bir kokusu var. Mutlaka havalandırılabilecek bir yerde yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şunu göstermek istiyorum. Bunu yeğenime yaptım. Bu da ilginç bir olay. Bu da 2.7 milim MDF ile yaptım arkadaşlar. Hem işlettim hem de kestim. Gayet böyle başarılı ürünler de satabilirsiniz.
Yine aynı şekilde şu var, daha önceden yaptığım bir üründü. Yine bu tarzda makinalarda bunları rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi şöyle, bu makinalarda para kazanmak evet biraz farklıdır. Neden farklıdır? Her lazerci Türkiye'de çok fazla var, lazer kesimi yapan. Ama siz farklı bir şey yaparsanız kesinlikle para kazanırsınız. Mesela ben bunları, şunları görüyorsunuz. Bunlar lamba arkadaşlar. İçine ışık konuluyor. Buna da mum konuluyor. Şöyle. Bunları da yaptım. Hatta Etsy'de sattım arkadaşlar bunları. Tek başıma olduğum için bıraktım aslında. Devam etsem gayet başarılı, düzgün. Çünkü bunlar nasıl biliyor musunuz? Etsy gibi yerlerde çok rahat satılabiliyor. Şimdi bunlar çıkabiliyor. Bir, büyük bir koli olmuyor. Küçük bir koli ve Amerika'ya ucuz fiyata da gidebiliyor. Evet, bunları da Etsy'de satışını yaptım arkadaşlar ben. Şunun ben şöyle, bu ışıklı bir ürün arkadaşlar. Yine 3.7 milim MDF ile yaptım bunları. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 katman bu neredeyse. Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 katmanmış arkadaşlar. 6 katman böyle bir ürün. Işığı yaktığın zaman çok hoş duruyor. Bunun fotoğrafını size gösteririm. Evet, son olarak da tabii daha bitmemişti bu. Şu arkadaşlar. Evet, İstanbul şehri. Bunu da yine bu makineyle yaptım arkadaşlar. Hatta bunun nasıl yapıldığına dair bir video çekeceğim arkadaşlar. Yakında bunun nasıl yapıldığına. Herkes kendi şehrine göre, isteyen İstanbul'a, isteyen Kayseri'ye, isteyen Antalya'ya, isteyen Ankara'da bunu yapabilecek. Nasıl yapılacağını göstereceğim. Bu da 1, 2, 3 katmanı. Aslında bunu çok çok daha farklı yapıp satabilirsiniz. Mesela mavileri ben boyadım. Boyama yerine epoksi dökebilirsiniz. Çok daha güzel, çok daha şık durur. Hatta bazı yerleri bu 3 kademe, 4 kademe yaparsınız. Yeşillikleri de katarsınız. Gibi böyle çok daha farklı fikirlerle para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Conta kesilebilir bununla. Orada para kazanılabilir. Dediğim gibi farklı farklı figürler yapılabilir. Hediyelik eşyalar yapılabilir. Hediyelik eşyalar kazıma yapılabilir. Yaprak bile kazıyor bu arkadaşlar. Yaprak bile kazıyor. Yani bu makine gayet başarılı bir makine. Düzgün bir makine. Hani neyi keser neyi kesmez metalin üzerine yazdığı. Evet, metalin üzerine de yazabilirsiniz. Çelik metallerin üzerine yazarsınız. Alüminyuma falan yazmıyor. Cam, evet cam. Cama da yazabiliyorsunuz, cama da kazabiliyorsunuz. Sadece şu var arkadaşlar, camın üstünü siyah boyamanız gerekiyor. Mesela Bardak, mesela şişe, bu tarzda şeyleri de yazdırabilirsiniz. Ya bunlar hediyelik eşya, özel kişiye özel eşyaları şu makineyle yapıp satabilirsiniz. Önemli olan şu arkadaşlar, olmayan bir şeyi satmak. Çünkü olan bir şeyi herkes yapıyordur. Zaten kar marjı düşüktür. Siz bu ürünlere ne yapacaksınız? Katma değer katacaksınız. Katma değeri nasıl katacaksınız? Beyninizle farklı ürünler, kimsenin görmediği, kimsenin bilmediği, ilgilerini çekebilecek ürünleri bununla yapabilirsiniz arkadaşlar. Kişiye özel de olur. Mesela şunu da yaptım ben. Evet, bunu sadece test amaçlı yaptım. Kazıma nasıl yapılıyor? Bunu nasıl kazıyor? Bunların hepsini testlerini yaptım. Yaklaşık bir aydan beri makine bende. Daha önceden bu kanalda bir kere 40 watt bir lazer incelemiştim. Daha öncekileri de 20 watt'tı. Bu 22 watt havasıyla beraber, cep telefonuyla beraber, illa bağlamanıza gerekmiyor. Cep telefonundan da uygulaması var arkadaşlar. Bu alfa, bir de bunun deltası var. Delta ile alfa arasında ne fark var? Şöyle anlatayım arkadaşlar. Delta 43'e 41. Bunun ölçüsü ise 40'a 40. Bir. İkincisi delta'da ekran var arkadaşlar. Ekran yani dokunmatik, offline olarak, dokunmatik olarak direkt makinenin üzerinden her türlü işlemi yapabiliyorsunuz. Bunda ise ekran yok. Ama ikisi de cep telefonu uygulamasına bağlanıyor. Cep telefonu uygulaması ile beraber yine ekranmış gibi kullanabiliyorsunuz Wi-Fi üzerinden. Tabii bilgisayarda da aynı şekilde kullanabiliyorsunuz Wi-Fi üzerinden. Delta ile alfa'nın kafa güçleri aynı arkadaşlar. İkisi de 22 watt. Bütün kesim her şeyi aynı. Hiçbir farkı yok. Hava yine aynı. Delta'da bir farklılık daha var. Arkadaşlar onda kart biraz daha gelişmiş bir kart. Yapısal olarak hepsi aynı. Bir tek hacmi büyük. Arkadaşlar bunda yangın sensörü var. Yani biraz fazla alev olduğu zaman direkt bu kendini otomatikman kapatıyor arkadaşlar. Yangın sensörü var. Görmüş olduğunuz gibi acil butonu var. Acil butonu. Anahtarı var. Anahtarından açıp kapatabiliyorsunuz. Şurada bir tuş var. Bu tuş ne işe yarıyor? Hem makineyi açıp kapatmaya hem de 5 kere basarsanız Wi-Fi modunu alıyor. Cep telefonundan bağlanabiliyorsunuz. Bunda bir de gyro sensörü var arkadaşlar. Yani oldu bir şey oldu, düştü bu. Lazer başka tarafa gittiğinde belli bir ölçüye gittikten sonra yine makine otomatikman kendini kesiyor. Yani güvenlik konusunda gerçekten çok fazla sistem koymuşlar güvenlik için. Diğer makinalara göre gerçekten oldukça hızlı bir makine. 300 mm bölü saniye, 3000, 6000, 6000'lere kadar çıktım arkadaşlar. 6000'lere kadar yazdırdım. Gayet başarılı, hızlı baskılar, işlemler yaptı. Şimdi buna engraving, yani ne diyeriz? Yakma mı diyelim? Tabii yakma işlemlerini 6000'le yaptım. Gayet başarılı. Belki 8000'e bile çıkarsam gayet başarılı. Hiçbir problem çıkartmadan işlemi yapacaktır. Kafa sistemi, ayarlama sistemi çok basit. Hemen şurada bir düğme var. Çıkarıyorsunuz, bunu kaldırıyorsunuz. Ve şurada yine bir düğme var. Bunu aşağıya indiriyorsunuz. Odak için indiriyorsunuz. Küçük bir demir geliyor. Bununla indiriyorsunuz. Evet, burası odak diyorsunuz, kilitliyorsunuz. Bir de düğme var. Düğmeye bastığınız zaman o indirdiğimiz metal lıp geriye çıkıyor. İşlem, odak sistemi hazır. Çok basit bir odak sistemi de var arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Başarılı çünkü bayağı iş yaptım. Hatta ve hatta sattım bile. Yani bu bir ay içerisinde bazı ürünleri sattım bile. Sizler de biraz daha düşünüp işler, farklı ürünler nasıl yapılabilir, ne şekilde yapılabilir? İnternet üzerinden, YouTube üzerinden bir sürü bulabilirsiniz. Bunları satabilirsiniz. Ama ben bir sonraki videomda arkadaşlar şu haritayı nasıl yapılıyor, bunun videosunu göstereceğim. Bunları da yapar yapar satabilirsiniz. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ürünü almak isterseniz aşağıda açıklamalarda linkini paylaşıyorum. Her türlü yardımı, desteği yapıyorum arkadaşlar. Eğer ürünü benden alırsanız. Çok çok teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım iyi paralar kazanabilirsiniz. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Sen de kap evinde 3D yazıcı, hayallerini oluştur evinde.